Bir gün Mevlana eve girer ve hanımı ona sorar. Bu kadar aşıksın Mevla'ya. Şükürler olsun bu aşkı yaşayıp yaşatana. Peki bana ne kadar aşıksın der. Mevlana hanımına şöyle der. Sen benim yaradandan ötürü yaradılan sevişim, bir adım gelene on adım gidişimsin ve herkesi olduğu gibi kabul edişimsin. Sen benim yalandan ve sahteden kaçışım, rüyadan bıkışım, gerçeği arayışımsın ve nihayet doğrunun tadına varışımsın. Sen benim haksızlığa ve zulme baş kaldırışım, mazluma kucak açışım, zalime düşmanca bakışımsın ve mağdurdan yana tavır alışımsın. Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim, azla yetinişim, çoğa göz dikme işimsin ve kapanmayan avuç içimsin. Sen benim hayat ve kaderle inatlaşmam, ekmek için kavgam, bitmek tükenmek bilmeyen davamsın ve zorluklara karşı yılmayışımsın. Sen benim menfaate ve çıkara tepkim, almak için vereni öfkem, ille de karşılık bekleyene lanetimsin ve alayına isyan edişimsin. Sen benim ahlaksızlık ve yozlaşmayla mücadelem, para için kendini satana küfredişim, başkalaşana verip veriştirişimsin ve eskiyi özleyişimsin. Sen benim duygusal yaratılışım, en ufak şeyi kafaya takışım, kolay unutmayışımsın ve bundan bir türlü sıyrılamayışımsın. Sen benim sonsuz sadakatim, merhametim, hissiyatım, şefkatimsin. Ve aman diyene yüz işimsin. Sen benim her şeye rağmenim, asla pes etmeyişim, başımı öne eğmeyişimsin ve ümidimi yitirmeyişimsin. Sen benim yaşama ülküm, namusa düşkünlüğüm, namussuzluğa küskünlüğümsün. Bir gururum, onurumla olan bütünlüğümsün. Sen benim karakterim ve kişiliğim, objektif fikrim, subjektif hissimsin ve hayata bakışımsın.